Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat dört. Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. İki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Erzincan, Erzurum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. Metro Turizm. Söke Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. Kale Seyahat İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on bir. İki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç İstanbul. Saat on altı on bir. Kamil Koç İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on iki. Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Muğla, Dalaman, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on iki. Urfa Cesur. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on üç. Soma Seyahat Kırkağaç. Soma Kırkağaç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on üç. Kamil Koç. Çandarlı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on üç. B B Bas. Saat on altı on üç. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Varan Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on altı. Metro Turizm.
Lüks Yalova Seyahat on altı on altı. Saat on altı on altı Nilüfer Turizm, Pamukkale Turizm. B B Bas. Saat on altı on altı Pamukkale Turizm, İzmir Kuşadası Söke Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on altı İzmir Turizm, İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on altı Pamukkale Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Küçükkuyu. Saat on altı on altı Uludağ Turizm, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı yirmi iki Kamil Koç. Saat on altı yirmi iki Lüks Aksel Seyahat, İstanbul Çorlu Kırklareli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı yirmi üç yirmi üç Isparta Petrol Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı yirmi üç Efe Tur. Saat on altı yirmi üç Malatya Beydağı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı yirmi beş Pamukkale Turizm. Saat on altı yirmi altı Kamil Koç. Saat on altı yirmi altı Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. on altı yirmi yedi Pamukkale Turizm Kamil Koç. Saat on altı yirmi yedi Metro Turizm. Saat on altı yirmi yedi Hatay Has Turizm. Kamil Koç dört buçuk. Saat dört buçuk Sakarya V I P Turizm, Bandırma Çanakkale. Demir T V yolculuklar diler. Astor Turizm. Pamukkale Turizm saat dört buçuk. Saat dört buçuk Düzce Güven. Saat dört buçuk Efe Tur. Saat dört buçuk Uludağ Turizm.
Pamukkale Turizm İstanbul B B Bas. Saat dört buçuk Sakarya V I P Turizm. Saat dört buçuk iki Sakarya V I P Turizm karşı karşıya. Sakarya V I P Turizm İzmit Adapazarı Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Pamukkale Turizm İstanbul Çerkezköy Saray Vize Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler. Saat dört buçuk Pamukkale Turizm İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Kamil Koç İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk iki Kamil Koç peş peşe Kamil Koç Eskişehir Ankara. Saat dört buçuk Villa İstanbul İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Elazığ Hazar Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Lüks Yalova Seyahat Gebze Harem Demir T V iyi yolculuklar diler. Kayseri. Saat dört buçuk Gaziantep Ben Turizm Adana Gaziantep Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Efe Tur İzmit Adapazarı Zonguldak Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Bilecik Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Villa İstanbul Pamukkale Turizm. Saat dört buçuk Esadaş Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Sivas, Erzincan, Erzurum. Saat dört buçuk Kamil Koç.
Saat on altı kırk Nilüfer Turizm İzmir. Saat on altı kırk Malatya Zafer Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı kırk Kamil Koç. Saat on altı kırk Cizre İtimat. Demir T V iyi yolculuklar diler.